Kızımı çaldılar. Çünkü ben tüm kalbimle güvendim onlara.
Ya hayatım paramparça olursa? Ya ailem darmadağın olursa?
Göze göz, dişe diş. Herkes çekecek cezasını.
Ben o eski Bahar değilim. Benim olan her şeyi geri almaya geliyorum. Efsun, bugün tahliye oluyorum.
Yan yana gelmeyecekler mi? Hissetmeyecek mi? İnsan evladını tanımaz mı ya?
Bahar Nuran'ı benden alırsa yaşayamam.
Anne! Köpek!
Ben sana kaç kere babaya pipetlemeyeceksin dedim.
Ee ne diyen Mahmut mu diyen?
Ben sana öyle bir şey anlatacağım ki çok şaşıracaksın. Hazır mısın tatlım?
O Hayat Benim yeni bölümüyle pazar akşamı Fox'ta.